Evet arkadaşlar, merhaba merhaba merhaba. Yağmurlu bir günden size Ordu Perşembe Kabaktepe Köyü'nden merhaba. Çok yağmur yağıyor. Brandaları çektik, bekliyoruz. Patozcu'da yağmur var diye gelmiyor. Bizim kediler de acıktılar. Kedilerin maması da bitti. Markete gideceğiz. Dora'nın uyanmasını bekliyoruz. Kızım, kızım gel anneciğim. Ne yapıyoruz? Pa- ekmek bulamıyorlarsa ne demiş? Antoinette mı nedir İngiltere Kraliçesi? Maria Antoinette mıydı bir şeydi. Ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler demiş halk. Acız acız diye bağırmışlar. Bak, sarayın balkonuna çıkmış da demiş. Ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler. Ulan pasta, ekmeği bulamayan pastayı nasıl yiyecek? Şimdi benim kedim ama ekmek mama bulamıyorsa ne yiyecek benim kedilerim? Ne yiyecek? Sucuk yiyecek. Şimdi ne yapıyoruz? Bakalım yiyecek miyiz? Bakalım yiyecek miyiz? Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Bakalım yiyecekler mi? Bakalım yiyecekler mi? Anam yemezler mi kız, yemezler mi? Anam anam, kristal kaplarda sabah yoğurt koydum, yemediler. Böyle kristal kaplarda kızımın baksana suları var. Hangi kedinin böyle kristal kesmiş camda kapta? Biraz uy, anam saldırdı saldırdı saldırdı. Saldırdı saldırdı saldırdı. Allah'ım Allah'ım Allah'ım, yesinler ağzını burnunu. Uş yerim yerim. Ben sizi yerim kız. Dora'nın uyanmasını bekliyoruz. Evet, çok erken uyandım. Yine tekrar Kabaktepe köyünden size merhaba diyorum. Evet, kedileri tekrar kedileri gösteriyorum. Tekrar kızlarımı gösteriyorum. Şimdi yemeklerini yiyince bunlar var ya, Allah'ım Allah'ım. Allah'ım Allah'ım olacaklar. Ha, yiyin yiyin. Yiyin anam, yiyin yiyin. Yiyin. Heh. Heh. Eşek sıpalayı sizi. Eşek sıpalayı sizi. Sizi gidi siziler, sizi gidi siziler. Şunlara bak hele, şunlara bak. Sucukçular. Sucukçular. <laughs> Ya ben yerim bunları ya. Yerim yer. Dora sucuk yemez, Salim sucuk yemez. Ben de pek yemem öyle oğlum. Bu sabah işte domatesli, domatesli biberli bir sucuk kavurması yaptım. Menemen gibi, yumurta da yoktu evde. Sıfırı tükettik evde. Market.